Bir gün, bunu ilk defa duyacaksınız, bir açılış var Beykoz'da, Beykoz Çayırı'nda. Bu açılış esnasında tüm yetkililer, ilçenin yetkilileri, işte ilin yetkilileri orada. O sırada Beykoz Başkan Vekili de mevcut ilçenin başkan vekili olarak bulunmakta. Orada Cumhurbaşkanımızdan bir talepte bulundu. İşte ilçenin bakanlıklarla ilgili bazı ihtiyaçları. İki gün sonra hanımefendi aranıyor. Cumhurbaşkanımıza iletmiş olduğunuz konudan dolayı Cumhurbaşkanımız her türlü konuda destek verin ilçemize diyor. Ve orada C H P'li bir belediyeye, bakın ayırt edilmeden bir hizmet süreci başlıyor. Ve orada Beykoz adına kamunun, bürokrasinin desteği söz konusu oluyor. Şimdi hanımefendi şunu dedi. Ben de çok farklı düşünüyordum. Ben çok farklı anlatıldı bize. Çok farklı söylenildi. Ama ben dedi orada bunun böyle olmadığını gördüm. Benim zihnimdeki dedi değişim adımlarından bir tanesi bu oldu. İkincisi bizim orada AK Partili meclis üyelerimizin tutumu. Bir tarafta kendi partilileriniz size karşı çok enteresan, bakın burada ifade edemeyeceğimiz boyutta çirkin davranışlarda bulunuyor. Bir tarafta AK Parti'nin meclis üyeleri, Beykoz'un yararına bir şey yapılacaksa biz yanındayız Sayın Başkanım. Bu başka bir adım. Biz de şunu gördük karşılığında. Hanımefendi göreve başladı. Orada hangi partili, kimden nedir diyerek ayırt etmediği bir yönetim anlayışı var. Bu zaten süreç kendiliğinden artık buradaki dayanılmaz noktaya da gelince Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki durum bir AK Parti'ye geçiş hikayesinin nihayete ermesine vesile oluyor. Bakın işte bu aslında AK Parti'nin ve mevcut Cumhuriyet Halk Partisi'nin var olan durumunun röntgeni. Bir tarafta kendi ailesindeki insanlara karşı acımasızca bel altına varana kadar sert davranışlar, bir tarafta ise kendi partilisi olmasa dahi vatandaşı için o kişiye yardımcı olmak isteyen bir AK Parti yönetimi anlayışı.